Bugün dere çember oyunu oynayacağız. Abim Efe ile birlikte oynayacağız. Bu çember şimdi abimi yok edeceğim. Hadi videoya geçelim.
Çocuklar merhaba, ne yapıyorsunuz burada siz ya böyle ya? Ne oynuyorsunuz böyle?
Baba içinden girip şey
Ne bunun ismi Efe? Lollipop mu? Holipop mu?
Bu dönüyor ya baba.
Heh. Galiba ismi Hopolop değil mi? Hopolop mu? Evet. Bakın çocuklar. Bakın. Bende bir sihirli güç var ha. Bu bunu sihirli yapayım mı?
Ya.
Bu çemberi sihirli yapayım mı?
Ya.
Çekilin şöyle koyayım ben. Çekilin geri. Çekilin geri. Ya! Evet. Şu an çember sihirli oldu ha. Şşt, İnanmıyor musun Efe? İnanmıyorsun. Şimdi göreceksin Efe. Göreceksin. Gel bakalım. Gel şöyle Efe. Eymen'in kafasından aşağı at bakayım. At bakayım ne oluyor? At bakayım. Eymen kıpırdama, Eymen kıpırdama, Eymen kıpırdama. Hiç kıpırdama. Kıpırda. Aa, Eymen kay Eymen kayboldu. Eymen kayboldu. Eymen nereye gitti? Eymen nereye gitti Efe, gördün mü? Ben sana demiştim. Ben sana demiştim. Gördün mü? Gördün mü Efe, gördün mü? <laughs> Hadi Eymen, Eymen hadi. Eymen. Aa! Abi yok oldu Eymen. Aa! Abi yok oldu, şaşırdık mı? Şaşırdık. <laughs> Şaşırdık ya. Abi nereye gitti Eymen? Eymen kötü bir haberim var. Abi nasıl geri, geri getireceğiz ya? Eymen. Abi, abi geri getir Eymen. Hop. Abi geldi. Abi geldi, abi geldi Eymen abisi. Hop hop hop. Hop hop hop. Evet çocuklar, nasıl gördünüz mü? Çok sihirli bir çember değil mi bu Eymen? Çok sihirli.
İçinden geçmeyi oynayacağız şimdi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.